Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Onur. Bugün sizlerle birlikte Adobe Premiere Pro programı üzerinde YouTube'a yükleyeceğiniz videolarınızda kullanabileceğiniz beş adet ücretsiz bitiş ekranı animasyonu sizinle paylaşacağım. Umarım içerik hoşunuza gider. Eğer beğenirseniz beğen butonuna basmayı ve gelecek videolar için abone olmayı lütfen unutmayınız.
Evet arkadaşlar, şimdi bilgisayarımıza geçtik. Öncelikle yapmanız gereken vereceğim linkten bu R A R dosyasını indirmeniz arkadaşlar. Fazla bir boyutu yok. Şöyle özelliklerinden bakalım. Boyut bir nokta on dokuz megabayt. Zaten beş tane içinde dosya var. Buradan R A R dosyasını sağ tık yapıp ayıkladıktan sonra ben zaten şu şekilde ayıkladım masa üstüne. Buraya geldi arkadaşlar. Burada Mac kullanıyorsanız Mac'in içindeki dosyaları aktaracaksınız. Şurada şu şekilde. Ee, normal Windows kullanıyorsanız buradan Migrate C C iki bin on dokuza girdikten sonra buradaki beş adet dosyayı kontrol C yapıp D S Store'a atmanıza gerek yok arkadaşlar. Bu beş tane sekmeyi kopyalayıp ardından bilgisayarıma giriyoruz. Bilgisayarımdan C'ye giriyoruz. Ee, C'den kullanıcılara gireceğiz arkadaşlar. Kullanıcılardan, e, burada kendi bilgisayarınız ismi olan klasöre bize default ya da ortağa girmiyoruz. Buraya girdikten sonra AppData giriyoruz arkadaşlar. E, bu klasör, e, gizli şekilde gözükebilir. Bunun gizliliğini de kaldırabiliyorsunuz. E, kaldırdığınız zaman, e, rahatça görebileceksiniz. Buradan AppData'ya giriyoruz. AppData'dan Roaming'e girdik. Roaming'den Adobe dosyasına giriyoruz. Adobe dosyasının ardından Common'a girdik. Common dosyasının içinden Motion Graphic Templates buraya arkadaşlar C T R L V yapıyoruz. Kopyalıyoruz. Ben daha önce de kopyaladım. Yine tekrardan şöyle değiştirelim. Hedefteki dosyayı değiştir dedik. Şimdi ardından yapmamız gereken Premiere Pro iki bin on dokuz programımızı açmamız arkadaşlar. Bu eklenti sadece iki bin on dokuz versiyonunda çalışıyor arkadaşlar. Ee, siz bilgisayarınızı iki bin on dokuz, iki bin yirmi, iki bin yirmi bir bu üç versiyonda kurarsanız eğer, yani paylaşacağım çoğu şey iki bin yirmi birde de var, iki bin on dokuzda da var, iki bin yirmide var paylaşacağım içeriklerde çoğunda. Bunları farklı farklı projelerde, e, uygulamalarında, versiyonlarda kullanabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü aynı versiyon olmadığı zaman eklentiyle program çalışmıyor çoğu uy-, içerik. O yüzden üçünü de kullanmanızı tavsiye ederim. Ben kendim üçünü de kullanıyorum. Şimdi Adobe Premiere Pro programımızı açtık arkadaşlar. Ardından buraya bir tane herhangi bir tane videomuzu atalım şöyle timeline'ımıza. Şu benim giriş introm, videolarımda kullandım. Şimdi ben onu buraya attım arkadaşlar. Bu şekilde herhangi bir video. Ardından arkadaşlar, e, burada yapmanız gereken, e, grafik şe-, sekmesine gireceğiz arkadaşlar. Burada grafik sekmesine girdiğimiz zaman burada zaten bu şekilde çıkmayabilir sizin karşınıza. Ben az önce açtığım için o şekilde yapıyor. Buraya yapmanız gereken zaten dosyaların ismine şöyle bir Bir bakalım dosyanın ismine. Hani bulmanız için sizin kolay olur. Mesela kopyaladığınızda kendiniz isim verebilirsiniz bunlara. Mesela sıfır beş Y T E S diye end screen diye yazmışlar mesela YouTube end screen diye. Buradan bu şekilde mesela atıyorum sıfır bir yazdınız arkadaşlar. Şurada karşınıza çıktı. Daha sonra sıfır iki yazdınız, karşınıza çıktı. Burada karşınıza çıkabiliyor arkadaşlar. Ben şurada herhangi bir tanesi örnek olarak yapayım. Şöyle sıfır bire gelelim arkadaşlar. Bunu aldık. Videomuzu yaptık diyelim. Videomuzun en sonunda bunu koyduk arkadaşlar. Ben şöyle bir render da alayım. Ara render. Uzun sürerse iptal edeceğim. Uzun sürecek gibi biraz. Bakalım. Animasyon olduğu için uzun sürebilir. Aynen uzun sürecek. Çok gerek yok. Kasmaz zaten. Zannetmiyorum kasacağını çok. Şöyle geldik. Burada boyutu farklı çıkabilir arkadaşlar. Buradan üstüne tıklayıp efekt kontrol kısmına getirdiğimizde şuradan scale'i ee, şu şekilde ekranımıza göre ayarlıyoruz arkadaşlar. Tam olmadı. Şöyle yaptık. Evet, bitiş ekranımız bu şekilde geldi. Şöyle bir oynatma yapalım arkadaşlar. Videonuz bittiğinde karşınıza bu şekilde ekran çıkacak. Ekran bu şekilde animasyon olarak bitiş ekranı olarak gözüküyor. Buna ekstra da kendiniz müzik de ekleyebilirsiniz altına. Herhangi bir vesaire müzik. O da olur. E, normal şekilde de kullanabilirsiniz. Şimdi biz bunu nasıl düzenleyeceğiz arkadaşlar? Şöyle en başa bir gelelim. Şöyle geldik. Şimdi burada edit kısmı zaten açıldı. Üstüne tıkladığımız zaman buradan istediğiniz renkleri değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Color Control bir. Ee, mesela bunu farklı bir renk yapalım. Acaba nerenin rengi? Şu, mesela bu pencerenin rengi çıktı. Yok, oranın değil. Arkadaki parçacıkların büyük ihtimal. Color Control diyor. Bunu bir yeşil yapalım bakalım. Şöyle gözümüze çarpsın. Bak, okların renklerini değiştiriyor arkadaşlar. Gördünüz mü? Mavi yeşil oldu. Burada hepsinin renklerini değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Bu beyaz olan büyük ihtimal çerçevenin galiba. Ona bir bakalım. Şöyle kırmızıya çekelim. Aynen. Bu kırmızının bir de şu kırmızı noktaları çıktı. Buradan istediğiniz renkleri değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Burada mesela subscribe yazıyor. Abone ol yazıyor. Buraya abone ol yazıp mesela Türkçe abone ol yazdığınız zaman buraya geldi. Burada yazı şeklini vesaire boyutunu değiştirebiliyorsunuz şu şekilde. Farklı bir şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Ayrıca mesela your channel name diyor. Kanalın ismi diyor. Mesela benim kanal ismim ne? Onur Koç. Buraya şöyle Onur Koç diye normal bir şekilde yazayım. Şurada mesela kanalımın ismi çıktı. Buradan bunu yine boyutunu falan ayarlayabiliyorsunuz. Şuradan pardon. Şu şekilde. Ortalama da yapabilirsiniz. Değiştirebiliyorsunuz. Onda herhangi bir problem yok. Ardından ee, Your Channel Name'inizi burada yine şurada Facebook kanal name'inin ismini çıkıyor arkadaşlar. Your Channel Name.
Bakalım o mu? Şöyle aynen. Twitter mesela. Twitter'ınki var. Ondan sonra Facebook var. Şu diğeri de büyük ihtimal Instagram. Tam logosunu göremedim. Onların bu isimlerini buradan değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela check new video diyor. Mesela şuradaki yeni video mesela şöyle yapalım. Bir sonraki video diyelim. Bir sonraki video diyelim. Daha bir sonraki video dedik mesela burada çıkıyor. Burada mesela yeni video. Burada da şu şekilde yeni video yazalım mesela. Yeni video yazalım. Ben öyle normal şey yapıyorum arkadaşlar. Uzatmamak için videoyu o şekilde gösteriyorum. Buradan daha sonra mesela yazdığınız her şey yazıldı arkadaşlar. Buradan daha sonradan yapacağınız, bak her şey yazıyor. Pozisyon diyor. Text bir yazı, yazının birinci yazının pozisyonu diyor. Mesela birinci yazı yukarıdaki sol üstte gördüğünüz gibi bak bir sonraki video diye kayıyor şu şekilde. Yukarı aşağı sağa sola yapabiliyorsunuz. Ondan sonra pozisyon text iki diyor. İkinci yazının pozisyonu diyor. Burada hepsinin e, kutunun diyor box bir diyor mesela. Box'ın pozisyonu diyor. Gördüğünüz gibi. Şu üstteki kutu. Box iki diğer kutu. Critical neymiş ona bakalım. O da kanala abone ol. Kanalınızın ekleyeceğiniz yer. E, abone ol kısmının yazısı. Buradan da yönlerini ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Herhangi bir zorluğu yok. E, çok basit bir şey. Şöyle başlatalım. Mesela biz değiştirdik. Bu şekilde çıkıyor. Şuraya mesela videonun sonuna eklediğiniz zaman YouTube kanalı üzerinden sağ tık yapıp buraya video ekle. Diğerine de video ekleyip videoları konumlandırıyorsunuz. Ardından buraya abone ol şeyini, kanalınızın ismini koyuyorsunuz. O da o şekilde burada bitiş ekranı olarak videonun sonunda e, gözüküyor arkadaşlar. Yani şu şekilde ben size şu şekilde bir göstereyim. Şöyle mesela ben videom, kendi videomdan göstereyim şu şekilde.
Eğer
Butonuna basmayı ve gelecek videolar için abone olmayı lütfen unutmayınız.
butonuna basmayı ve gelecek videolar için abone olmayı lütfen unutmayınız.
Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Şu şekilde bak arkadaşlar. Benimki farklı bir animasyon. Gördüğünüz gibi bu şekilde gidiyor. Mesela kanala abone ol. Burada da video. Bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Arkadaşlar umarım video işinize yarar. Ee, paylaştığım elementler işinize yarar. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar ya da farklı videoların ya da YouTube kanalınızda kullanabileceğiniz farklı böyle e, Photoshop üzerinde kullanabileceğiniz içeriklerini ya da Adobe Premiere Pro üzerinde kullanabileceğiniz farklı şeyleri nasıl yapılacağını merak ediyorsanız e, yorum kısmına belirterek e, farklı videoların gelmesi için destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.